Bugün sizlerle maymun oyununa devam edeceğim. Şimdi kamerayla çekmiyorum, ekran kaydı ile çekiyorum. Böyle daha iyi olur diye düşünüyorum. Ben de sonucu göreceğim, ilk defa deniyorum. Evet. Yeni görevimizi verdi. Şapkayı buna getireceğiz. Hı? Ha, bir de bunda videoyu kesmek diye bir şey yok. Her şeyi izleyeceksiniz yani. E gel sus. Evet, verdik şapkayı. Ben de çıkacağım oradan. Çıkacağım ben de. Olmuyor. Aa. Şimdi ne yapayım? Evet. Ne açacağım? Fil. Ne vereceğim bana? Oo. Evet, video şiddetli olacak. Şiddetli. Al al al. Al şunu al. Niye almıyor? Al. Hı. Bu video çok
İtiraf zamanı, rakamlarla boyama uygulamasını sadece çocuklar için sanarak indirdim. Sürpriz, öyle değilmiş. Bir gece canım sıkıldı ve farkına varmadan bu boyama sayfalarında kayboldum. Saatler su gibi geçti. Dürüst olmak gerekirse bu uygulama mini bir terapi seansı gibi. Renkler, tasarımlar biraz bağımlılık yapıyor. Şimdi öğle aralarımda, televizyon programları sırasında ne derseniz deyin boyama yapıyorum. Ve dürüst olalım, hepimizin bazen stresten uzak bir alana ihtiyacı var. Arkadaşlar, söylüyorum size, Color by Number benim favori uygulamam. Çünkü istediğiniz herhangi bir resim seçebilirsiniz. En sevdiğim şarkıcıları, T V şovlarını, filmleri, favori lavabolarımı boyayabiliyorum. Herhangi bir resmi yükleyebilirim ama ayrıca ücretsiz olarak boyayabileceğiniz binden fazla resim de var. Bu Color by Number. Çizim yapmaya başlamak isterseniz aşağıya bağlantısını ekleyeceğim.
Aa, Şu vardı. Ha. Ama o zaman olmuyor. Aldım mı? Alamadım tabii. Aa, almışım. Yeah. Şimdi ne yapacağım? Şuraya git diyor. Artık silahım var.
Monkey business just turned ballistic. Oh no, they're out cold.
Hey, catch.
Gözlük. File mi götüreceğiz? Evet.
Bonebreaker special straight to your dome.
Kelebek yere girdi. Ah.
Somebody, anybody show me the exit.
Aha, anahtar. Yay. Şimdi kapımızın ilk anahtarını açacağız. Şurasını. Bir de bu niye yavaş o kadar? Neyse. Hı.
Shoelaces, more complex than your entire thought process.
Siz yine arkadaki seslere çok bakmayın. Kulaklık. Her şey de benim kafeste ya.
Catch of the day. Hope you're hungry.
Mavi el. Fili de bayağı giydirdik ha. Giy onu da giy. Müzik dinle. Kocaman kulakların var. O bomba, bunu alırım. Bunu alırım. Al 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 al.
Get out!
Aa! Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'deki dişsiz. O dişsize ateş yap.
Tövbe tövbe. Ejderha miyavlıyor. Hayır.
Speak. Kiss.
Hmm.
Play dead.
Hadi ya. Evet. Aldık bombayı da. Bombamı ver.
A grenade in hand.
Evet. Ne yapacağım? Birine atacağım. Ah. Bak bak sana hediyem var.
Ah.
Eyvah.
My legs can't keep up with my panic.
Polisi vurduk. Gelecek şimdi bir tane adam.
Oh, you little.
Aha bu. Sen gel hele gel gel. Dur ya, silahımı alayım.
Oh, you are screwed now, monkey.
Hey, catch.
Muzla vuracağız. Şu açılacak onuncu levele gelince.
Some this nightstick's got your name on it, tail boy.
Ver muzu.
Flashbang's out. Move, move.
Maymun gücü. Maymun gücü.
Ah.
Al sana.
Ah.
Kafasına zıplayarak sadece adamı bayıl.
Trigger discipline off. Let it rip.
Maymun gücü.
Shoot to stun, negative. Shoot to kill. Bullet buffet. Serve it hot.
Al sana. Ne yaptın sen benim maymunuma?
Call the zookeeper. Incoming. Special delivery.
Git kafesimden. Gelen geçen kafesime giriyor ya. Buradan bir kaçayım hepinizin ağzına demeyeyim.
Who put human on the exhibit list?
Who put the intern in the enclosure again?
Niye patlamadı?
Dig in, Chef Chimp.
Ne yapayım bunu? Heh. Sen gel hele, gel gel.
Look. Bullseye or bust, here it comes.
Gel gel gel. Gel.
Feast your eyes on my glorious body. Ah, mama.
Ah.
In a flash, he was out.
Böyle mi?
Whoa.
Ooh.
Yaptık.
Okay, next time we read the Keep Hands and Friends Outside the Enclosure.
Uş. Hadi yarım kalma. Ya yarım kaldı ya. Tamam, birazdan da videoyu kapatırım.
Bite down, furbag, here comes the hurt.
Sirens off. Smack my
Sen benim maymunum uçuyor.
Someone grab the key, like yesterday.
back off, furball.
Buna, o adama bomba atsak ne olur acaba?
I witnessed a monkey deliver a perfect knockout blow.
Ya, bir sıksa gideceğim. Uh. Bomba. Heh. Doldu bomba.
That's explosive.
Gel buraya.
Somebody get them out of there.
Adama yine bir şey olmadı ya. Nasıl bir adam bu?
Hammer down! Hostile in the open!
Pray Fuzzface has got firepower. Should we call any? Take the banana
Soğanları
and step away.
Videomuz bu kadardı. Serinin yine devamı gelecek. Herkese bay bay.